Merhabalar, Köfte'ne tekrar hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün Gmod Dark RP oynuyoruz.
Dark RP.
Bu kim Enis?
Egemen 9719.
Birader, birader.
Sesim çıkıyor mu lan bu sefer benim?
Çıkıyor çıkıyor.
Ay tamam, güzel. Güzel.
Egemen.
Güzel.
Egemen.
Güzel.
Bize bedava silah versene.
Evet, meslek seçelim. Çete lideri. Doktor.
Egemen.
Aga mesleklerin yarısı gitmiş.
Aa. Ha gitmiş valla. Tamam, ne oluyoruz? Uyuşturucucu yok mu?
Çete lideri belki satar.
Silah satıcısı olacağım ben ya. Aa, olamadık.
Çete lideri olalım. Başkan ol Furkan.
Başkan olayım dur. Tamam, bedava ver. Aa.
<laughs> Yok bedava.
<laughs>
<laughs> Şimdi meslek seçelim de ne olsam ben de.
Başkan oldum lan.
<laughs> O zaman ben ne olayım?
Çabuk başkanına silah ver.
Furkan ben çete lideri olayım. Zaten içeride adamım var.
Çabuk. Şuraya silah at.
Ben de jandarma komutanı oldum.
Aha Enis. Enis. Pardon jandarma. Polis başkana karşı geliyor bu arkadaş ama. <laughs>
En ufak bir hareketinde tutuklayayım başkanım. Söyle vurayım copunu.
Oğlum! Ne diyoruz lan?
Bak söyle hapse atayım. Silah indir. Silah indir.
Silahını çek.
Silahını indir. Silahını indir.
Silahını çek.
Silahını indir. Silahını indir.
Silahını çek.
Silahını indir. O başkanla muhatap oluyorsun. Silahını indir. Silahını indir.
Sen başkanından o diye mi bahsediyorsun lan? He?
Silahını indir. Silahını indir. Silahını indirirsen çekip gideceğiz.
İndir lan silahı.
İndirirsen çekip gideceğiz. Tamam yürü.
Özür dile. Özür dile. Özür dile. Özür dile.
Başkanım, başkanım ne yapayım başkanım?
Özür dile. Onu istiyorum. Özür dilemeni istiyorum. O özür olarak silah mı vereceğim bana? İçinden ne gelirse.
Tamamdır, süper. Harika.
Nasıl alınıyor lan bu?
Daha yükleniyor, yükleniyor, bekle.
Alma sakın, sıçarım ağzına.
<laughs>
<sighs> Bir deneyebilir miyim? <laughs>
Olur. Vurma bana vurma.
Baba vurma diyor. Neyse tamam.
Hadi gidelim. Başkanım böyle. Buyurun başkanım, siz önden.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Bunu unutmayacağım. Seni çok iyi yerlere getireceğim. Savunma bakanı yapacağım seni. Rahat ol.
Şu andan itibaren dilediğin gibi silah satabilirsin. Sana izin veriyoruz.
Sen izinlisin bundan sonra.
Çünkü gözümün önünde silah sattın az önce başkana. İstersen seni içeri attırabilirim. Yasa dışı silah satışçılığı çünkü. Haddini bil.
Akıllı ol lan!
Haddini bil lan!
<laughs> Hadi yürü.
Devam et.
<laughs> Ben seni mute'layacağım ya, nasıl yapacaksam.
Yok yok, mutlama mutlama.
Niye oğlum? Ben seni mute'layacağım çünkü seni iki kere duyuyorum çünkü.
Başkan Storm silahını indir, silahını indir, dışarıdasın, silahını indir.
Aa, aynen doğru.
Abi seninle bir yere gitmemiz lazım. Orada full kara para aklayacağız, gel.
Nereye? Nerede? Ben pislik başkanım oğlum.
Tamam işte gel. Ben de senin sağ kolundum işte oğlum, pislik başkan. Bilerek jandarma oldum.
Şayip Ferdoğan.
Ha?
Benim adım Şayip Ferdoğan.
<laughs>
Başkanınıza selam verin.
Kız ben sana demedim mi? Karşıki dağlar.
Başkanınızı selamlayın.
Jandarma jandarma.
Selamünaleyküm başkan.
Cenderme.
Elini öpeyim, gel abi. Gel abi, elini öp.
Öp elimi.
Ay akşamdan ışıktır yaylalar.
Yaylalar.
<laughs> Hadi gel hadi gel. Amına koyayım, hepsi peşimize takıldı. Senin ağzına sıçayım ben ya.
<laughs>
Dilo dilo yaylalar. Dur buradan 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 gel. Nasıl bulmuştuk?
Hop. Hop hop. Ne oluyor lan?
Acayip anlaşılıyor. Acayip anlaşılıyor.
Seni niye aldılar yine?
Bir dakika. Çok mu anlaşılıyor?
Evet.
Tamam, belli etmemeye çalışırız. Dikkat ederiz biraz daha.
Fazla konuşma.
Tamam eyvallah eyvallah tamam. Şey dedi ya. Çok anlaşılıyorsunuz dedi.
Ha.
Arkadaşına da söyle.
Söyledim, sıkıntı yok.
Bir rahat bırakırsanız beni.
Abi.
Rahat bırakın diyor böyle.
Gidin lan!
Başkanım.
Gidin lan! Gidin lan!
Başkanım, ben
Gel ya gel.
<laughs>
Adam doğru söyledi ama aşırı belli oluyoruz. Furkan gel, Furkan hadi.
Ya olsun, ne yapacağım oğlum?
Furkan gelsene.
Neredesin oğlum sen? Şu error sen...
Ateş ettiğin yerden sol doğru gel.
Bir dakika, bana ne oldu?
Lan başkan neden vuruyor?
Ben rest in peace oldum. Rest in peace oldum. Rest in peace oldum.
Lan!
Kim vurdu lan beni? Birazdan görecek o, görecek.
Ne yapalım gençler buna?
Ne oluyor?
Ne yapalım gençler?
Enis.
Vuralım vuralım.
Ne yapalım?
Enis Rampage'e çıkmamız gerekiyor şu an.
Asalım keselim.
Hocam hitim vardı mı?
Kim vurdu lan beni? Kim vurdu lan?
İti varmış. İti varmış. <laughs> İti varmış. İti varmış.
Ben vurdum lan.
Lan iti varmış.
Ben vurdum.
Yakala yakala yakala. Furkan yakala, bunu içeri atalım.
Kim o? Kim o beni vuran? Kime beni vuran pezevenk?
Ya atamazsınız bir kere, beni anlamadınız.
Sen şu an onu mu kovalıyorsun?
Görür ya vururken görmedim.
Onu mu kovalıyorsun sen şu an?
Benim vurduğumu ya da benim ismimi görmediniz.
Enis!
O sağ üst göremezsiniz çünkü RP
Enis!
Gördüm gördüm. Yo gördüm yo.
oynarız şu an.
Neredesin?
AVM'ye gidiyorum.
Ya RP oynarız.
Mennan bu sensin işte, gel abi kovala.
Ya gel siktir et ya.
Koçum sen mi vurdun beni? Sen mi vurdun beni koçum? Yemişim RP'sini lan. RP'sini lan. Bizde ölümden sonra hayat var birader.
Adam tek verdi, öldürdüm, üzgünüm. Maalesef.
Hadi gel Furkan.
Hit veriyorlar, yalan söylüyorsun.
Gel kafa deneyelim. Sakin bir yerlere gidelim. Yeraltı şeyimizi kuralım.
Aynen öyle.
Şebekemizi kuralım gel.
Yürü. Başkanlığı ben yasa dışı şey.
O geçenki yer altına mı gidelim yoksa sakin bir yer mi bulalım?
Gitmezsen vuracağım. Gitmezsen vuracağım.
Üf, kaçmamız lazım dibnelerden ya.
Birader gitmezsen vuracağım.
Furkan gel abi.
Geldim geldim. Yürü yürü.
Gel abi. Atla atla.
Gelene sıkacağım artık yeter.
Şu an Astrid yine oradalar ya.
<laughs> Gel gel buradan gel.
Nereden?
<laughs> Şu an bildiğin şeydeyiz Enis. Gel bak burada yer var bak.
Heh, burayı arıyordum ben de işte.
Gel gel gel. Gel abi gel. Şebekeyi buraya kuruyoruz Enis.
Çok uzak lan burası da.
Olsun oğlum.
Sağdan mı? Amına koyayım Japanese.
Sağdan sağdan gel. Dünyanın en korkunç yerine çıkıyor burası zaten. Burası geçen geldiğimiz yer işte.
Hayır değil.
Değil mi?
Orası kanalizasyondu.
He.
Neredesin lan? Korkuyorum şu anda.
Neredesin oğlum?
Heh.
Heh.
<laughs>
Gel gel.
Burası çok iyi biliyor musun yalnız?
Burası nereye çıkıyor yalnız? Bakalım da. Amına koyayım biz buradan siksen çıkamayacağız biliyorsun değil mi?
Ne oluyor lan?
Buradan dışarı çıkamayacağız yalnız. Oğlum bu ne lan?
<laughs>
Havuzumuz bile var Enis, gördün mü?
Burası çok büyük ya.
Evet.
Ha, diğer taraftan çıktık lan.
Aynen burası dışarısı işte.
Gel dışarı çıkalım ya. Burası kötü. Çok büyük burası.
Aynen burası güzel değil. Metro burası oğlum.
Oğlum şeye gidelim. Kanalizasyona gidelim.
Aa buradan çıkış yok.
Diğer taraftan o zaman.
Karşıdan da aşağı iniş var. Ha, şurada solda bir kapı daha var.
Ha, yukarı çıkış. Kör müsün oğlum?
Ha!
Merhaba.
Kaçıyoruz oğlum işte.
İbnenin çocuğu ya, geldi dibimize girdi yine. Evet Furkan neredesin? Ben çıkıştayım, neredesin oğlum?
Çıkış nereden? Kapıdan mı çıktın?
Hayır, girdiğimiz yerden çıktım şu anda.
Nereden oğlum anlamadım ben.
Buradayım şu an.
Tamam.
Gel.
Bizim isimlerimizi değiştirmemiz lazım sürekli.
Başkanı
Yok kardeş, ben koruyorum kendimi.
Şu anda arkadaşlar pis işlerimiz için arayışlar içerisindeyiz.
Dur dur Enes Enes ismini değiştir, ismini değiştir. Hemen kimliğimizi değiştiriyoruz.
Name
Ahmet.
Sucuk.
Aa dur, olmadı Ahmet. Sen sucuk musun?
Yapamadım ki.
Ben ne olayım dur. Sarma olayım abi. Sarma oldum ben.
Change name sucuk. Olmuyor lan. Ha bu pardon ya.
Neyim al. Yanlış yapıyorsun değil mi?
Girişten yapılıyor değil mi?
Neredesin sen şu an?
Workplace ismini değiştir.
Enlen yanındayım.
Bir saniye.
Bunu vurmamız lazım Enis, bu gördü.
Sucuk.
Bunu vurmamız lazım, gördü bu.
Görsün onun götüne koyayım.
Batuhan bir şey konuşabilir miyiz? Baksana.
Hadi hadi hadi. En ufak bir hareketinde vurayım Furkan.
Gel gel vuralım pezevengi, gel gel. Şu köşeye doğru geçsene hacı.
<laughs>
Köşeye doğru geçer misin? Köşeye doğru geçer misin? Köşeye yaslan.
Tamam kal öyle.
<laughs> Vur lan vur, kaçırma.
Harika, ben öldürdüm adamı.
Hiçbir şey görmedim. Tamam mı? Hiçbir şey görmedim.
Furkan Furkan aşağı Furkan yürü yürü.
Geliyorum dur. Mermi alacağım.
Mermim bitti Furkan. Gel aşağıda alırsın gel.
Aynen dur geliyorum. Oo ben başkanım, bende printer var.
Tamam işte oğlum.
Aynen gel gel gel.
Bekle.
Buraya mı?
Nereden gittin? Sağdan mı soldan mı? Aha nasıl korktum lan.
<laughs> Dur ben şurada mermi alayım.
Oha!
Ne? Ne oldu lan? Oha nereye iniyor lan burası?
Oğlum burası niye böyle ya? Ah siktir.
Neredesin oğlum sen şu an?
Burası tren yolu mu lan?
Evet burası da tren yolu.
O zaman gel yukarı çıkalım tekrar.
Bir dakika ben göremedim seni. Ha.
Gel.
Sağ. Ben az önce mermi aldım. Mermiler yok.
Nerede aldın?
Aldım demin. E'ye de bastım. Kullandım da mermileri.
Allah Allah. Dolması lazım normalde.
Desert Eagle'ın acaba normal mermi değil mi?
Oğlum nereye çıkıyoruz biz böyle ya? Ha gel buradan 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 buradan.
Ne bileyim o. Heh tamam. Aynen hatırladım burayı ya.
Buradan gel. Tamam gel burası.
Aynen şurası kanalizasyon işte. Yardır yardır yardır, kimse görmesin.
Şuradandık. Bak.
Gir gir gir.
Ama küçük bir yer tutalım. Hani kanalizasyonun geri kalanını... Oha.
Aynen aynen işte.
Buradan gel buradan. Şöyle.
Şu ne ki? Burası kapı, burası bu boş bir oda olsa güzel olur ya. Değil işte.
Oğlum burası çok karışık. Biz burada kayboluruz ya. Gel şöyle.
Evet ya. O şeyi tutalım. Kanalizasyonun orada dışarıda bir ev var ya. Şu evi. İki tane kapısı olması lazım bunun.
Ha burada var gel.
Nerede?
Bunun da sahibi var ya.
Aynen işte oğlum.
Furkan bizim gibi. Furkan geliyorlar.
Ben de ne sikim başkan sanıyorum.
Furkan geliyorlar. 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 Yürü gir içeri.
Tamam kaç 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 kaç.
Kitle.
Yürü.
Gir kitle. Aa!
Ah başkanım ah. Ah vurma.
Sikeyim başkanını ya.
Furkan kendimizi buraya kilitledik. <laughs> Geçmiş olsun.
Benim mermiler olmuyor Enis. Bu mermi olmuyor bana. Silah alabiliyor musun sen?
Bakayım. Silahlar. Silah sen de alabiliyorsun oğlum. Ya alamıyorsun.
Ben alamıyorum, bende yok. Ben şu an nişan da alamıyorum işin kötüsü. Heh düzeldi.
Bu müzik nereden geliyor? <laughs>
Ne müziği lan, bana gelmiyor. Ne oğlum o?
Oğlum bir müzik geliyor lan.
Bana gelmiyor.
Arabesk müzik geliyor şu anda.
Allah Allah.
Kapattı.
Mermim de bitti amına koyayım ya. Burada birileri var Enis.
Sikeyim ya. Of.
<laughs>
Ha bulduk tamam buradayız. Burası işte.
Buranın çıkışı yok.
Gel gel gel.
Ünlü olmak zor iş Enis ya.
Gel gel Furkan. Aynen öyle tanınıyoruz hemen.
Vallahi ünlü olmak çok zor iş ya.
Ha burası gel.
Aynen gel. Aynen bu oda iyi. Burası da çıkıştı hemen zaten değil mi? Tamam gel.
Bu sefer sen al benim param. Başkan adamsın, ben alıyorum her şeyini amına koyayım.
Ben mesleğimi değiştireceğim şimdi ya.
Printerların çöktü önce. <laughs>
Tamam. Önce şu şeyleri alıyoruz abi, varlıklar.
Varlıklar.
Kaç param var benim?
Printer. Ametist printer alabiliyorum.
3400'üm var. Varlıklar. Ben de ametist alabiliyorum.
İki tane ametist alalım o zaman.
Aynen. Nice. Bunu koy abi böyle. Bunu da yanına.
Onu da koy abi.
Beni sıkıştırdın Enis orada. Güzel. Paraları burada basıyoruz. Tamam, ben başkanlıktan çıkıyorum artık. Ne olayım ben? Çete lideri olayım mı direkt?
Ha ben de jandarma olayım, birbirimizi sikelim ama. Ben de değiştiriyorum o zaman mesleğimi.
Olamıyorum çete lideri, meslek.
Çete lideri olamıyorsun.
Silah satıcısı olamıyorum. Çete üyesi. Çete üyesi de olamıyorum. Ben başkanım hacı, o zaman yapacak bir şey yok. Deli gibi de para basıyoruz şu an zaten.
Burada en çok maaş... Doktorum lan, doktorun 300 maaşı var.
Oğlum doktorluğu alıp ne yapacaksın?
300 lira maaşı var oğlum. Başkan 150 alıyor lan.
Katil olsak?
Ha biri var kapıda.
Allah Allah.
Kapıda biri var.
Mermi yok mu senin?
Var. Aç kapıyı abi.
Tamam dur. Ben açıyorum, sen vuruyorsun, kapatıyoruz, tamam mı? Vur vur vur. <laughs>
Abi ayıp değil mi? Başkanken printer basıyor.
Duydun mu?
<laughs> Duydum.
Olayı duydun mu?
Bunları patlatmak zorundayım ben bak.
Şş, biraz ayıp ediyorsun, ayıp ediyorsun. Ayıp et. Ayıp et. Meslek değiş gel diyor. Sikeyim. Başkanım oğlum ben. Artık dilenciyim.
<laughs>
Artık dilenciyim.
Arasa diye birisi vardır. Herkes dolandırıyor ya.
Oho yeni iş yakışmış. Tipini sikeyim, tipini sikeyim.
Yakıştı mı? Beğendi mi?
Şarkı açıyorum gençler, dinleyin. Burcu.
Kaç kaç Enis kaç.
Sendeki nasıl bir silah ya? Kaç canım kaldı? Baksana.
Hay sikeyim arabayı.
<laughs> Duydun mu?
Sendeki silah. Bak bak çok, çok fena silah.
Sen müziği duydun mu Furkan?
Duydum duydum.
Kaçma!
Mesleği değiştirme. Özel tim olabiliyor muyum ben ya? <laughs>
Amın evladı seni.
Rekt. <laughs> Takip etmeyi biliyor amına koyayım. Bu sana çarpınca canın gidiyor mu lan?
Çarpınca.
Bir şey atıyorum bak. Yapmadılar beni. Bak amına koyayım ya.
Başkan mı?
Özel tim lideri olacağım bu sefer de. What?
<laughs>
Kapı açık oğlum.
Ha çıktı mı?
Enis beni niye ağzına sıçayım?
<laughs> Nerede orası da bulacağım orayı.
Ne bileyim ben şeyim, hücremin kapısı açıktı ama.
Çıktın mı dışarı?
Çıkıyorum şu an. Çıkmaya çalışıyorum yani. Otoparktan çıktım.
Tamam gel az önceki yere doğru.
Benim mesleğimi değiştirmem lazım ya.
Nasıl tutukladım seni ama. <laughs> Yanlışlıkla yaptım ama olsun, güzel oldu yani.
Ağzına sıçayım ya.
Ay. Şimdi ben ne yapıyorum biliyor musun? Cephane alıyorum baba. Babuş ben cephane alıyorum. Ama 3 kuruş param kalmadı ya.
Neredesin sen? Ben şeydeyim, bu ilk terör yuvasını kurduğumuz yerdeyim.
Tamam işte oradan çık.
Sen üst katta mısın şu an?
Aşağı doğru gel. Bak ben şu an bakıyorum sana buradan.
Dur ben gördüm seni, dur. Demin ATM'nin oradaydın değil mi sen?
Evet. Terör.
Dur kıpırda. İçeri mi girdin? Ha bak.
Buradan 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 devam et.
Ben koşamıyorum. Tutuklu olduğum için koşamıyorum.
Amına kodum. Kodumun fakiri. Açıktan koşamıyorum demiyor da.
Başkanlıktan. Başkanlıktan nereye?
Arkandaki ne lan? Arkandaki ne oğlum?
O ne lan?
<laughs>
Bu ne oğlum?
Bu ne?
Has siktir. Vurmak lazım onu Enis.
<laughs>
Allah Allah.
Yürüyüş. <laughs>
Ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor lan? <laughs>
Ne oluyor lan?
Allah Allah.
Alo.
Ne oldu bana, ne oldu? Ben nereye gittim yine?
Ne oluyor lan?
Ha ben hapisten çıktım ya.
<laughs> Kayboldu. Oğlum o neydi lan?
Ben ne olacağım şimdi ya? Mesleğimi değiştiremiyorum amına koyayım. Başkan olayım bari tekrar.
Oyundaki en spastik hareketi gördüm az önce.
<laughs> Ha deprem oluyor Enis.
<laughs> Allah!
La! Deprem! Deprem!
Oğlum deprem oluyor lan. Tam geçti.
Düştüm.
Neredesin Furkan?
Ben şu an nerede olduğumu bilmiyorum ya.
Dü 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 dü.
Hayır hayır hayır, başkan olamaz o. Enis başkan yaptılar onu.
Ah siktir ya. Ben yapmadım.
Enis onu başkan yaptılar. Beni özel tim yapmaları gerekiyor. Sen neredesin şu an?
Aynı yerdeyim, otoparkın oradayım.
Ben şu an böyle evler var güzel. Ha, otoparkın oradasın, tamam.
<laughs> Adamla birbirimize paralel koşuyoruz amına koyayım.
Adam fırlatıyorlar bana şu an.
Oğlum sen neredesin?
Geldim. Ha özel tim oldum sonunda ya.
Sıkarım.
Sen neredesin şu an?
Vallahi sıkarım.
Neredesin şu an?
Siktir git.
Neredeyim? İşte terör yuvasının oradayım.
Sadece yaralanmıştın, yardım ettim.
Tamam ben de oraya geleceğim şimdi dur.
Teşekkür ediyorum. Seni seviyorum.
Lan!
Neredesin oğlum?
Bir dakika dur ya.
Bırakın her yerde ceset var ya. <laughs> Sikeyim pis işleri ya. Şu AVM'de bir tane berber açacağım.
<laughs> Sen bu terör yuvasının orada mısın?
Evet.
Ben içindeyim şu an.
Ben de içine geldim. Gördüm seni. Oo, sen de mi polissin?
Herhalde oğlum.
Ne, jandarma mısın sen şimdi?
Özel timim ben.
Ha, ben jandarmayım.
Ben özel timim.
Gel abi.
Sağ.
Kaç param var?
Kaç param var? Bakalım bakalım. 1145'im var.
Tamam, şunu şey yapsana ya.
Ama buraya koyamayız ama.
Şurayı aç. Şurayı kapat. Hayır bak şimdi burayı kilitleyeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Kapatacağız buraları. Millet sanacak ki burada bir bok yapıyoruz.
Tamam.
Halbuki başka bir yerde bir şey yapacağız.
Ha.
Anladım. Aslında lan bayağı yaratıcı plan. Hiç aklıma gelmemişti.
Bu ne lan?
<laughs>
Niye buzdolabı kapağı düştü lan önümüze?
Camı onu da kapatmayı düşündüm bir an. <laughs>
Bu ne lan? <laughs> Dur ben kapatacağım orayı ya. Siktir git Enis ya. Al.
Ya siktir git Allah aşkına, siktir git ya.
Doktor.
Niye?
Bir tane de şöyle koyalım.
Bence oldu.
Bırak böyle, bırak işte. <laughs>
<laughs>
Kapıyı aç. Bırak.
Sen silahını hazır tut, birini görürsen vur gitsin.
Devam et. Kitle kapıyı. Kitle kapıyı abi. Ben etrafını kolluyorum.
Tamam devam.
Hadi gidelim.
Yürü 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 yürü.
Şimdi saklanma.
Neredesin lan?
Çıktım işte oğlum.
Diğer taraftan çıktın sen.
Ha, buradan gel.
Tamam geldim.
Şimdi gizli bir, herkesin uğramayacağı bir yere gidelim ki rahat rahat işimizi yapalım, anladın mı?
Aynen. Birisi geldiği an vur Enis, siktir et. Garaj açılıyor mu?
Açılmıyor lan.
Dur dur dur. Kim bu? Kim bu? Buyur, bir şey mi var?
Doktor.
Buyur, bir şey mi var? Bir şey mi var? Bir şey mi var? Sağ ol. Manyak amına koyayım, o neydi lan?
<laughs>
Duydun mu? Doktor!
Ha geldi, bana da konuştuğu işler gitti amına koyayım. Buradan buradan. Şu ev güzel.
Bunun da çok fazla odası var ya.
Oğlum çok büyük buralar.
Aha şuraya yap. Burası iyi işte.
Tamam, bu dış kapıyı alıyorum. Arka kapı var mı? Arka kapı. Yok.
Bakıyoruz, bu kapı temiz.
Buralara çok insan da gelmiyor.
Aynen öyle. Burayı da ben alayım.
Tamam, burası kapalı. Camları kapatıyorum.
Şimdi buraları hallettik ancak sana bir şey söyle. Oraya bir şey koyma, bir şey koyma, bir şey koyma. Hayır hayır.
Niye lan?
Kaldır kaldır kaldır.
Ha, zaten buraya gireceğiz değil mi?
Sadece burada buraya koyacağız ya. Hani bir şeyler şüphelenmesinler.
Tamam. Tamam.
Her şey tamam da para yok.
Benim 1150'm var.
<laughs>
Bir tane topaz alabiliyorum.
Al o zaman.
Aldım. Biz kötü polisleriz öyle mi şimdi?
Bad cop. <laughs>
Öyle mi? Bad boys, bad boys muyuz biz?
Lan.
Siktir ol git. Bırak şunu.
Dokunmuyorum ben. Onu ters çevir. Yazı gözüksün.
Lan. Allah Allah. Allah Allah.
Yukarı at bırak.
Şimdi olmuş olması lazım.
Düz düş tamam.
Tamam. Parayı da çektim, tamamdır. Şimdi gel bu kapıyı kilitleyelim.
Senin kaç paran var?
Şu an benim 225'im var.
Kaç paran var? Tamam, önceliği bana ver. Ben toplayayım paraları. Benim 450 dolarım var.
Tamam, benim 300'üm var şu an. Al, ben sana bu 300'ü de sana vereyim. Gel bana bak.
Gönder abi.
Baktığın kişiye para ver. 300. Verdi mi?
Verdi. Aha 860 oldu.
Tamam.
Güzel.
Furkan, is that you? Server'ın topluluğu şeyi arttı yalnız. Kullanıcısı arttı amına koyayım bizim <laughs> sayemizde.
<laughs>
Bir dahakine bu serverda oynamayacağız arkadaşlar yalnız. Haberiniz olsun yani.
1010 oldu lan.
Ben şurada hemen bir videoyu durdurup tekrar başlatacağım. Bir şey bakmam gerekiyor. Enis bir dakika.